Çarpıntı üçüncü bölüm fragman analizi. üçüncü bölüm, başrol karakterler arasındaki gerginliğin iyice yükselmesiyle başlıyor. Önceki bölümde saklanan sırlar artık gün yüzüne çıkmaya başlıyor ve bu durum ilişkileri ciddi şekilde sarsıyor. Bir karakter, diğerinin gizlediği gerçeği öğreniyor ve bu öğrendiklerinin yarattığı hayal kırıklığı ile evden uzaklaşıyor. Diğer başrol karakter ise yalnız kalmanın verdiği karmaşık duygularla mücadele ediyor, pişmanlık ve suçluluk arasında gidip geliyor. Aile içindeki dengeler de bu bölümde bozuluyor. Daha önce kapalı kalan sırlar açığa çıkıyor ve evde tartışmalar patlak veriyor. Baba karakterin geçmişte yaptığı hatalar yeniden gündeme geliyor ve bu durum hem başrol karakterleri hem de yan karakterleri etkiliyor. Atmosfer gerilim dolu, her hareket ve bakış bir anlam taşıyor. Orta bölümde başrol karakterlerden biri, geçmişe dair kritik bir ipucu buluyor. Bu bilgi, yaşanan olayların nedenlerini açıklıyor ve karakterin Aras-Aslı ilişkisine bakışını değiştiriyor. Fakat karakter hemen tepki göstermiyor. Güven ve kırgınlık arasında bir denge kurmaya çalışıyor. Bu içsel çatışma, bölümün dramatik yapısını güçlendiriyor. Bölüm ilerledikçe başrol karakterler arasındaki yakınlaşma ve mesafe alma döngüsü devam ediyor. Duygular belirginleşiyor, ancak geçmişten kalan kırgınlıklar ve saklanan sırlar, aralarındaki bağları sürekli sınırlandırıyor. Yan karakterler de kendi çatışmalarını yaşıyor. Kimi başrolü desteklerken, kimi kendi çıkarlarını korumaya çalışıyor. Bu durum hikayeyi daha karmaşık ve heyecanlı hale getiriyor. Final sahnesinde tüm karakterler aynı mekanda bir araya geliyor. Açığa çıkan sırlar ve önceki çatışmalar herkesin tepkilerini ortaya çıkarıyor. Başrol karakterlerden biri beklenmedik bir gerçeği öğreniyor. Bu durum hem Aras'ın hem Aslı'nın hayatını derinden etkiliyor. Bölüm, başrolün karmaşık duygular içinde ve belirsizlikle bitiyor, İzleyici bir sonraki bölüm için merakta kalıyor. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.